Merhaba, ben İsmet Keten. Hat ve tuğra sanatçısıyım. Bilhassa Osmanlı Padişah tuğraları üzerine çalışmaktayım. Şimdi tuğrayı tarif etmek, anlatmak için huzurunuzdayım. Ama önce size küçük bir şey anlatayım. Malumunuz biz çocukken, sizler de mutlaka yapmışsınız, yazı tura oynardık böyle oyuna başlarken. Hala o maçlarda hakem topun veya kalenin seçiminde yazı tura atmaktadır. Parayı atar, kapatır, yazı mı tuğra mı diye sorar. Buradaki tura dediği yer resimli olan, Atatürk resminin olduğu yer aslında tuğradan bozmadır. Orada daha önceleri Osmanlı'dan kalma tuğra vardı. Arka yüzünde de yazı vardı. Yazı mı tuğra mı dediğimiz zaman yazılı bölüm mü, tuğralı bölüm mü anlaşılırdı. Fakat bu tuğra kaldırıldıktan sonra da dilimize yazı tuğra olarak geçti ve biz bunu bilmeden hala günlük hayatımızda kullanıyoruz. Gelelim tuğraya. Tuğra, Osmanlı padişahlarının nişan ve yazılı alameti, bir nevi imzasıdır. Osmanlı Devleti'nin kuruluşundan itibaren Orhan Bey'den Vahdettin'e kadar gelişerek sürmüş ve kaldırdıktan sonra, saltanat kaldırdıktan sonra da tarihteki yerini almıştır. Tuğra kelimesi Türkçe bir kelimedir. Oğuzca Tuğra kelimesinin bozulmasından meydana gelmiştir. Kaşgarlı Mahmud Divan Lügat Türk kitabında Tuğra maddesini anlatırken Oğuzca Kağanların, hanların imzası diye tarif eder. Eğri bir çizgi diye tarif eder. Tuğra kelimesinin bozulmasından olduğunu söyler. Tuğra aslında sultanların, kralların, emirlerin herhangi bir kimseye veya bir sultana gönderdiği resmi evrakın üzerine Bir doğrulayıcı işaret olarak Türklerden bu tarafa, eski Türklerden, kadim tarihimizden bu tarafa Osmanlı'nın sonuna kadar kullanılmıştır. Tuğra bize ait bir şeydir, Türklere ait bir şeydir. Yani başka ülkelerde tuğra yoktur. Onlar da kendilerine ait özel amblemler koymuşlardır ama tuğra hasreten Türklerin bu kültürümüze kattığı bir unsurdur. Bu Çin mandarinleri ve eski Mezopotamya tabletlerinde de krallar bir belge gönderdiğinde bunun kendilerinden geldiğini belli etmek için özel işaretler koymuşlardır o belgelere. Normali doğrusu da odur. Kimden geldiğini öğrenmek, belgenin kime ait olduğunu bilmek hem gönderen için hem de muhatap için iyi bir işarettir. Tuğra eski Türklerde belgelerin üst tarafına konmak suretiyle çok eski zamanlardan beri kullanılmıştır. Bu zamanla Selçuklulara, Selçuklulardan Anadolu Selçuklularına, oradan Beylikler dönemi ve Osmanlı'ya geçmiştir. Fakat asıl şaheser eserler, Tuğra'nın asıl gelişmesi Osmanlı'da başlamıştır. İlk Tuğra modeli Orhan bin Osman diye bir vakfiye üzerinde Orhan Bey'e ait Tuğra Osmanlı'nın ilk tuğrası olarak kabul edilir. Osman Bey'e ait bir tuğra var mı? Varsa nerelerde? O hususta hiçbir bilgi yok. Fakat muhtemeldir ki yine Osman Bey'e ait bir işaret, bir remz, bir sembol olmalı. Çünkü bey birine bir muhatabına bir mektup gönderdiğinde mutlaka kendine ait bir evrak olduğunu belirtmek için bir nişan koymak zorunda. Ama elimizde ona ait, Osman Bey'e ait bir evrak, bir tuğra modeli yok. Orhan Bey tuğrasında da sadece Orhan bin Osman yazmaktadır. Bu ilk örnektir. Burada kullanılan harflerin gelişmesiyle bu şekil daha çok 2. Mehmet zamanında bilinen ilk tuğramız Orhan bin Osman'ın tuğrasıydı. Bir vakfi üzerinde sade bir harfle sadece Orhan bin Osman yazmaktaydı. Fakat daha sonraki sultanlar bilhassa 2. Mehmet'ten sonra tuğra formu normal bizim bildiğimiz tuğra formunu almış ve tuğra metnine han kelimesi girmiştir. Yani Mehmet Han bin Murat el-Muzaffer daima. Bu metin daha sonra Vahdettin'e kadar form değişmiş, form gelişmiş, yazın gelişmesine bağlı olarak ama bu metin hiç değişmemiştir. Sadece arada bir sultanların kendi isteklerine doğrultusunda şah kelimesi de girmiştir Tuğra metnine. Ama bu birkaç sultandadır. Diğer bütün sultanlarda bin, han, el-Muzaffer daima tuğralarında mutlaka vardır. Tuğralar berat, menşur, ferman, hüküm, mükdame, vakfiye gibi resmi evraklar üzerinde kullanılmaktaydı. Daha sonraları padişahlarda defterhane defter kayıtlarında, tapu kayıtlarında, hanedan arması gibi bayraklarda, pullarda, resmi abideler üzerinde kullanılmış. Hatta paralardaki tuğralar daha sonraları Hem demir parada hem kağıt parada kullanılmış para basmaya geçtiğinde. Hala eski gümüş ve altın paralarda mesela Reşat diye bir altın modelimiz vardır. Bayan arkadaşlarımız daha çok bilirler. Onda mesela Sultan Reşad'ın şeyi vardır, tuğrası vardır. Mecidiye vardır mesela. O Mecidiyelerde Abdülmecid'in tuğrası vardır. Ama daha sonra bu tuğra o kadar çok sevilmiş, o kadar çok beğenilmiş ki form olarak tarikat pirleri, bazı duaları, hadisler, ondan sonra bazı özel güzel cümleler tuğra formunda yazılmıştır. Tuğra, padişahın culusunda tahta çıktığı gün kendine birkaç model tuğra hazırlanıyor, gösteriliyor ve bu seçilen modellerden birini tercih ediyor. Tahta kaldığı müddetçe o tuğra formu değişmeden, bozulmadan kaç yıl kalırsa, kaç gün kalırsa artık o sultanın tuğrası olarak kullanılıyor. Şehzadeler ancak tahta çıkmadan önce belli zamanlarda kendilerine şehzade tuğraları hazırlamışlardır. Bu şehzade tahta çıktığı zaman da kullandığı, yaptığı tuğrayı sultan olduğu müddetçe de devam ettirmiştir. Fakat şehzade tuğraları azdır. En meşhurları da işte Şehzade Mehmet'in tuğrası, Şehzade Korkut'un tuğrası, Şehzade Selim'in tuğrası. Bunlar bilinen şehzade tuğralarıdır ama şehzade tuğra çekmiştir. Tuğra çekmek hasreten sultana ait bir şeydir. Sultandan başka biri tuğra çekemez. Tuğrayı kullanamaz. Ancak onun izin verdiği şehzade bu tuğrayı yapabilir. Ha şu vardı, ordu bir yere giderken uzun bir yolculuğa çıkarsa tuğrası yapılmış, yazı çekilmiş, altı boş evraklar ordu komutanına Serdar Ekrem'e verilir. O lüzum gördüğü emir veya talimatı altını doldurarak ilgili tuğrayı resmi kayıtlara sanki padişahtan gelmiş bir emir gibi muhatabına takdim ederdi. Tuğra çekmek işi daha önce Türklerde Tuğra'yı, Selçuklu'da Tuğra'yı denilen kişilere aitti. Fakat Osmanlı'da tuğra çekmek işi nişancıya ait bir görevdi. Nişancı divan üyesi, sadrazam aynı zamanda. Nişancının görevi sadece tuğra çekmek değil tabi. Şeriatı iyi bilecek, kanunları iyi bilecek, protokolü iyi bilecek, uluslararası ilişkileri iyi bilecek, yazmayı iyi bilecek, dili iyi bilecek ve padişah adına mektup veya ferman veya işte berat, her ne evrak gerekiyorsa bunu yazacak kadar bu ilimlere vakıf olacak ve padişah adına yapacak bu görevi. En sonunda bunu padişaha takdim edecek, tuğrayı üzerine çekecek. Padişah da hatta bazen bu son zamanlarda bilhassa Biz ona Hattı Hümayun diyoruz. Sağ köşesine mucibince amel oluna diye kendi el yazısıyla ibareler koyardı. Ondan sonra bu evrak ilgiliye, muhataba gönderecek. Nişancı o bakımdan önemli bir görev ve bu sadrazam. Ama daha sonra da tabii nişancı tek başına yetemediği için tuğra çekmeye ilişkiler arttı, devlet büyüdü. Yani o zaman bir özel bir büro kuruldu nişancının kontrolünde. Yani bir şey bürosu diyelim, tuğrakeşlerin olduğu bir büro. Bu tuğra nişancının nezaretinde hasseten nereye çekilmesi gerekiyorsa onun gözetiminde sultan adına çekildi. Daha sonra bu tuğralar, mektuplar, fermanlar, artık her evrak her neyse ilgili muhataba gönderildi. Bu arada tezhip sanatı da tuğraya bağlı olarak gelişti. Mesela Kanuni'nin bir tuğrası, tuğrayı tuğrakeş çekti. Fakat tezhibini de müzehhipler yaptı. Bu bir devlet başkanına gönderdiği tuğranın bir kopyası. Burada iki sanatı birden beraber görüyoruz. Hem tuğrayı hem tezhibi. Tuğrayı tuğrakeş nezaretindeki resmi büro. Tezhibi de yine ayrı bir tezhip atölyesi var. Nakkaşhane. Orada özel nakkaşlar yapıyor. Ve bu tabi her tuğraya çek yapılmıyor. Muhatapları kimse, devlet başkanı veya hatta artık sadrazam veya bey, ona uygun, onun kariyerine uygun mektuplar ve namelerde bu tezhipler yapılmaktaydı. Tuğra burada göstermek istiyorum. 4 bölümden oluşuyor. Burası Tuğra'nın seresi. Sultanın adının, babasının adının yazılı olduğu yer. Tuğra alttan yukarı doğru istif edilir. Bu 2. Mahmud'un bir tuğrası. Şurada Mahmud yazar mesela. Burası bin kelimesi, oğlu anlamında. Burası da Abdülhamit. Mahmud bin Abdülhamit. Burası Tuğra'ya daha sonralardan girmiş El Muzaffer Daima dua cümlesidir. Biz buraya sere diyoruz. Burası Tuğra'nın sultanlara göre değişen kısmıdır. Form aynı kalır ama serede sultanın adı, sultanın babasının adı ve bazı ilaveler daha sonraki sultanların şah, han gibi kelimeler de girmiştir. O bu bölümde yer alır. Buraya biz sere diyoruz. Yani Tuğra'nın 4 bölümünden birisi ana bölümü seredir. Buraya beyze diyoruz. Buraya iç beyze denir.
Bu bin ve han kelimelerinin nun harflerinin uzamasıyla, uzatılmasıyla elde edilmiştir. Bu güzel bir form, hiç bozulmamıştır. Aşağı yukarı Orhan'dan sonra bu forma geçilmiş. İkinci Mehmet'te gördüğünüz tuğrayı. Ondan sonra bu son padişahımıza kadar bu şekilde kaliteli bir form haline gelmiş ve devamlı bu taklit edilmiştir. Buraya biz beyze diyoruz. Buna iç beyze denir. Buna da dış beyze. Şu üç tane dik çizgiye tuğ diyoruz. Türklerde beylik tuğla verilirdi bilirsiniz. Tarihte böyle örnekleri var. Hükümranlık alametidir tuğ. Üç tuğ hakimiyet, hükümranlık alameti olarak padişahlarda bulunur. Şayet buna uygun kelimeler yoksa buraya bu tuğlar ilave edilir. Ve mutlaka bir padişahın dört tuğlu tuğrası vardır Osmanlı tarihinde. Diğer bütün padişahların üç tuğludur şeyleri. Biz buna tuğ diyoruz. Bu da tuğranın kollarıdır. Şimdi Osmanlılarda, padişahlarda, bütün şeylerde, sultanlarda bu şekilde yalın kullanılmış ama son dört padişahta Abdülhamit, Reşat ve 2. Mahmut'ta buraya mahlas konmuştur. Mesela 2. Mahmud'un mahlası Adli'dir. Mehmet Reşat'ın mahlası Reşat'tır. 2. Abdülhamid'in mahlası da Çanakkale Savaşları'nda kazandığı Çanakkale Savaşları'ndan sonra kendine Elgazi denmiştir. O da buraya mahlas olarak Elgazi koymuştur. Başka mahlaslı tuğramız yok. Şu gördüğünüz Mehmet Reşat'ın mahlaslı tuğrası. Bu gördüğünüz de 2. Mahmud'un yine, bu 2. Mahmud'un tuğrasıdır. Mahlaslı tuğrası. Tuğra'nın metninde sultanın adı, bin kelimesi, han kelimesi, Türklerin bir sultana verdiği sıfat olarak han kelimesi ve El-Muzaffer daima dua cümlesi bütün tuğralarda aynıdır. Sadece padişahın ve sultanın adı değişir ama han, bin, El-Muzaffer daima, Selim'den sonra şah kelimesi de girmiştir. İran'ın fethinden sonra, 2. Selim'den sonra şah kelimesi tuğraya girmiştir. Ama bu o sultana aittir. Ondan sonra mesela 3. Mustafa'dan sonra veyahut da Mehmet Reşat'ta falan şah kelimesi kullanmamıştır. O sultana ait olarak Tuğra'da yerini almıştır. Tuğra'nın dışında yine pençeler vardır. Pençe Vezirlerin çektiği tuğra formunda yine kime ait olduğunu belli olsun, gelen evrakın kime ait olduğu belli olsun diye kullandıkları bir şeydir, pençe. Şurada gördüğünüz pençe. Bunlarda tek beyze vardır, çift beyze yoktur. Sultanınkine benzemez ama sultanla aynı, sultanın yaptığı tuğrayla aynı görevi görür. Sadrazamın, ordu komutanının veyahut da artık genelkurmay başkanının kiminse o pençe, o pençe muhatabına yazının kimden geldiğini belli eder. Bu pençe tuğranın bir başka versiyonu ama bu sadrazamların kullandığı, daha çok ordu komutanlarının kullandığı şeydir. Tuğralarda noktalama işareti kullanılmaz. Tuğra harfleri noktasız, formu bozmasın diye noktasız ama okunduğunda yine noktalıymış gibi okunan cümleler halinde yazılır. Noktalama işareti tuğrada kullanılmaz. Tuğra hat sanatının bir koludur ve böyle gelişmiştir. İlk önceleri hatlar çok basit, yalın, temiz, okunabilir haldeydi. Fakat hattın gelişmesiyle, bilhassa bu Kanuni döneminden sonra hattın gelişmesiyle tuğra formunda güzel değişiklikler olmuştur. Bilhassa son dönemde, bilhassa büyük hattatlar çok güzel tuğra örnekleri çekmişlerdir. Yazı kalitesi çok yüksektir. İstif çok mükemmeldir. Mesela Abdülhamid'in, Mehmet Reşad'ın, Vahdettin'in tuğraları bunlara iyi hat örneği olarak gösterilebilir. Tuğra devrini tamamladı. Artık günümüzde biz bunları kültürümüzün bir parçası olarak duvarlarımıza, evlerimizi süslemek için asıyoruz ve unutmuyoruz. Atalarımızın böyle bir sanatı vardı ve bu sanatı devam ettirmeye çalışıyoruz.